Kaybol.
Ne?
Kaybol.
Vay vay vay. Dostunu kov bakalım.
<laughs> Gerçekten çok iyi oynadın.
Hı hı.
Ha, merhaba.
Merhaba, ne haber?
<laughs>
Ee, sonra görüşürüz. Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz. Merhaba. Aa, benim adım Hamza.
Bitti mi?
Ama bu eski adım. Artık Aşık.
Çok ucuz numara.
Bu kalbim her güldüğünde sana aşık oluyor, biliyor musun?
Tamam git.
Gitme. Yeni tanıştık, ne gitmesi?
Her gün tanışıyoruz. Sıkıldım.
Beni dinle. Senin bu sıkıntın hiç uzun sürmeyecek. Yakında bunu çözeceğim.
Sen dinle.
Hı?
Annemle babamın yıl dönümü. Yani gitmem lazım. Bu yüzden hoşça kal.
Yakala.
Ee?
Er ya da geç bana gelecek. Göreceksin.
Ne oluyor? Of ya Rabbim. Beni korkuttun. Bunlar da ne?
<laughs> Ben de biraz korktum aslında.
Annem nerede?
Ne saçma bir soru. Evde değiller, bu yüzden yaptım. Ne bakıyorsun? Git yüzünü falan yıka bari. Annenle baban için bir şeyler yap.
Düzgün konuş. Ben senin ablanım.
Hadi ya, sadece bir yaş. Hem boyumuz da aynı sayılır. Ayrıca benim sesim daha olgun. Şansın yok. Ha?
Boş ver. Ah.
Hadi acele et. Sürprizi sakın bozma.
Ne yaptın böyle Rumi?
Dikkat et, sakın yanma.
Hey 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 dur.
Dur, dur, dur. T- tamam ha.
Bu şarkıyı söyledin.
Ama bu sefer tarzı farklı. Bu pop versiyonu.
Nasıl olur teyze, bir şey söyle.
Bir şey olmaz, olmaz, olmaz. Baba sen söyle.
Yok yok yok, bu olmaz. Bu şarkıyı söyledin. Alişba, saymaya başla kızım.
Bir, iki, üç, dört, beş,
Baba, söyle.
Bekle bekle, hemen saymasana.
Altı, yedi.
İşte geldim.
Ha, tamam, Bir saniye. Bir saniye, bir saniye.
Sus!
Hile yaptınız. Dışarıdan yardım etmek yasak.
<laughs> Ne? Hile mi? Dışarıdan. Bu insanlar ailem.
Evet evet. Ne hilesi?
Yardım serbest.
Teyze bir şey söylesene.
Sorun değil. Hadi sen gidip Hamza'ya kahve yapsana.
Anne, beni iyi dinle. Yapmaya çalıştığın şeyi çok iyi biliyorum. Dinle, dikkatli ol. Deneme bile. Çok üzülürsün bak.
Bu çok... Bu çok yanlış Hamza. Şu zavallı kız.
Zavallı mı? Zavallı mı? Zavallı biziz anne. Hatta dediğini yaparsam ben zavallı olurum.
Ben gidiyorum teyze.
Görüşürüz.
Bu ışıklar niye kapalı? Ama Rümeysa, neredesiniz?
Sürpriz!
<laughs> İşte sana bu ikisi kesin bir şey yapıyor demedim mi?
Baba, bunu anneme ver.
Ha. <laughs> Buyur bakalım. Bunlar senin.
<laughs> Sağ ol.
Nice mutlu yıllara anne baba.
Sağ ol kızım.
Allah sizi de mutlu etsin kızım.
<laughs> Sağ ol.
<laughs>
Kızım, bunlara ne gerek vardı böyle?
Bir saniye. İkimizi kastetmeni asla kabul etmiyorum. Bütün bunları tek başıma yaptım ben.
Evet, doğru söylüyor. Hepsini o yaptı, hepsini.
Hı hı, çok sağ ol.
Bu arada neredeydiniz?
Abla, karı koca vakit geçirmişlerdir.
Evet evet, çok güzel vakit geçirdik. Önce terziye gittik, dönüşte de onu götürdüğüm için söylenip durdu. Ve sonra bir arkadaşını görüp yarım saat lafladı.
Baba, bu çok yanlış. Bari onu yemeğe götürseydin.
Tabii kızım, hep beraber gideriz artık.
Kızım nereye gidiyorsun?
Yok yok, siz devam edin. Pastayı da yarın keseriz, olur mu?
Yo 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 kızım. Hadi gel keselim. Hadi gelin, gelin. Sağ ol, sağ ol.
Hadi.
Hadi kes.
Hadi sen de tut.
Tamam.
<laughs> Yaşasın.
Hmm. İşte buyur. Lütfen kendine bir hediye al.
Kendine bir şey alsaydın.
Sen varsın ya, bu bana yeter.
Oo. Söylesene baba. Bize hiç anlatmadın. Evlilik teklifin nasıldı?
Bizim zamanımızda böyle şeyler olmuyordu kızım. Annemiz de babamız ne derse biz onu yapıyorduk. Yani o zamanlar öyleydi.
Yani aşk evliliği değil miydi?
<laughs> Şimdi nereden çıktı bunlar?
Utandın mı bakayım? Sen utanmaya devam et.
Ah.
Evet baba, bana cevap vermedin.
Sana cevabını verdim kızım. Bizim zamanımızda böyle şeyler yoktu. Ve şimdi de insanlar aşkı utanmazlık yapmak için kullanıyor.
Utanmazlık.
Ah.
Hadi yesene.
Hayır, sevmedim.
Başka bir şey söyleyeyim.
Söyledim bile, şimdi gelir.
Öyle mi? Tamam.
Dur bakalım bunun tadı nasılmış. Benimkinden daha güzel.
<clears throat> Hayırdır kızım, artık selam da mı vermiyorsunuz?
Baba, sen bize yanlış yaptın.
Ne? Ben ne yaptım kızım?
Yeter baba. Bize ihanet ettin. Bize en çok ihtiyacın olduğu zaman bizden uzaklaştın.
Hayır, hayır. Böyle söyleme lütfen. Öyle bir şey yapmadım.
Eğer doğruyu söylemeyeceksen bari sus. Bırak da öfkemizi çıkaralım. Zaten biz yabancılar size yük olduk.
Ne?
Baba, senin hastalığını biliyoruz.
Kızmakta haklısınız kızlarım. Ama sizi de üzmek istemedim. Ben...
Baba, yani sadece sen mi bizim için üzülebilirsin?
Ona göre bizim hakkımız yok. Kızız ya, evlenip gideriz, değil mi? Bizimle üzüntünüzü bile paylaşmıyorsunuz. Bizi buna layık görmüyorsunuz.
Peki kızım. Hata yaptım. Beni affedin. Bana kızın. Şikayet edin ama kendinizi üzmeyin. Benim tek zaafım var biliyorsunuz. Sizin gözyaşlarınıza katlanamam kızlarım. Lütfen beni affedin kızlarım, lütfen.
Baba, bize söz ver. Bu konuda bizden hiçbir şey saklamayacaksın.
Bir şey saklamayacağım kızım. Bir şey saklamayacağım diye senet mi imzalayayım, ha? Ha?
Kahvaltı hazır. Hadi ye.
O düzelir. Hadi gel, otur. Otur.
Hey. Ne oluyor böyle?
Bir saniye. Bugün niye erken döndün?
Bu ne hal böyle kızım? Annen nerede?
Komşuya gitti.
Ne aradığını söylemeyecek misin bana?
Dosyanı arıyorum.
Çünkü bir şey söylemiyorsun. Allah bilir hangi doktora görünüyorsun. Dosyanı çıkar. Hadi şu dosyayı bana ver. Yoksa evi alt üst edip ben bulurum, anladın mı? Ver bana.
Kızım, e, dur.
Ver dedim. Hadi ver.
Ha, ha, e, peki, tamam.
Getir baba.
E, tamam. Keşke önce sorsaydın. Bu kadar üzülmene gerek yok. Evet, buralarda bir yerde. Hmm.
Hadi çabuk getir.
E, tamam. İşte al kızım.
Sağ ol.
Kızım, sen ne anlayacaksın ki bunlardan?
Sorun değil. Şimdi internetten bakarım.
Ben de iyi haber vermeye gelmiştim. Neyse, dosyaya bak sen.
Ne haberi? İstifa mı ettin?
Hamna'nın evliliğini kabul ettim.
Bak. İyi haber böyle mi verilir? En azından bir iki kilo tatlı alsaydın. Ha? Böyle olur mu?
Aa, şimdi gidip alayım mı?
Hayır hayır gitme. <laughs> Şaka yapıyordum baba. <laughs>
Çok yaramazsın.
Ben gidip hanımefendiye sürpriz yapayım.
Dosyayı versene bana.
Okuyunca veririm. Güzel. Aa, dinle. Bunu sen götür. Bu güzel değil. Tamam, bunu da bana bırak. <laughs>
Sana nasıl dokunuyor o?
Niye olay çıkarıyorsun?
Sana nasıl dokunuyor?
Ee, ne olmuş?
İşte böyle döverim onu.
Ne? Uyusana.
Hiç uykum yok.
Bana öyle gelmedi. Eğer uyumuyorsan bir sebebi vardır.
Niye tartışıyorsun?
Anladım. Evlilik yüzünden gerginsin.
Hiç anlamıyorum. Onu tanımıyorum. Hatta görmedim bile. Acaba mizacı nasıl? Aynı şeyleri mi seviyoruz? Hiç bilmiyorum.
Hmm. Demek sorun bu. Hadi sakinleş. Eline ne geçecek ki? Hem zaten babam bu kararı çok düşünerek aldı. Seni rastgele biriyle evlendirmez. Hem Allah korusun, hiç istemem. Ama bir sorun olursa biz yanında oluruz. Hı? Boşuna endişe etme. Mutlu olacaksın. Ben namaz kılacağım. Dua ederim. <sighs> Görürsün bak. Duam kabul olur. Sen üzülme.
Sen nasıl girdin?
Bununla. Söylesene, baban nasıl?
Alo?
Madem açmayacaksın niye telefonun var ki senin?
Sen kimsin?
Rumeysa Sıddıki veya Rumi.
Ru, Ru, Rumeysa.
Nasıl yani? Sen şaka mı yapıyorsun? Söylesene, baldızını tanımadın mı?
Aa, Rumeysa. Nasılsın?
Ben iyiyim ama sen de iyi olmak istiyorsan akşam bize gel.
Niye?
Çünkü babam çağırdı ve seni görmek istedi. Akşam altıda burada ol, tamam mı?
Aa, Rumeysa.
Hastalığını aniden öğrendik. Hiç bilmiyorum. Gerçekten hiç bilmiyorum.
Hemen muayene ettirmek için en iyi doktorlardan randevu alalım işte.
O kadar kolay değil Hamza.
Niye değilmiş?
Ona ne diyeceksin? Sen kimsin? Kızının sevgilisi mi?
Demek öyle. Peki tamam. Bugün bu sorunu çözeceğim. Hı?
Kimi arıyorsun?
Babamı. Bugün seni istemeye geleceğiz. O zaman kendimi tanıtabilirim.
Hamza lütfen, bu bir şaka değil.
Ben de şaka yapmıyorum zaten Hamna. Senin gözyaşlarını silmek için ne gerekirse yapmaya hazırım ben. Seni ağlatan başka biri olsaydı öldürürdüm onu. Sana yardım edemediğim zaman benden çaresiz kimse yok Hamna. Bırak da yardım edeyim sana.
Yardım mı edeceksin?
Sen ne sandın?
O zaman bana zaman ver.
सब्र किया दर्द सहे, तेरी चौखट पे बैठे रहे। भोले हम भोले तुम, और ज़माने की सुनते गए। मेरी तूने ना सुनी कभी, क्यों मैं तुमको पुकारूं। आंसू बैठे कैद पलकों पे, कैसे इनको बहाऊं। इश्क किया।
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.